Merhabalar değerli kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolar T L grafiğinde yirmi beş kuruşluk sert hareketler meydana geldi. Bunu hep beraber burada inceleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli arkadaşlar. Şimdi dolar T L'de buradaki sert yükseliş hareketinin öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı tarafından e, olduğunu söyleyebilirim. Sayın Cumhurbaşkanımız çıktı, dedi ki <clears throat> ben faizleri artık tek hanelerde görmek istiyorum dedi. Yani bunu daha önceden söylemişti ve aylardır bu söylediği sözü unutmadığımı siz takipçilerime bir önceki videoda bir önceki videoda bahsettim. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan artık e, faizlerin düşmesi yönündeki beklentilerini aylardır söylüyor ve bunu bir gün gündeme getireceğini sizlere bahsettim. Ne oldu? Bundan sonra sert yükseliş hareketi meydana geldi ve tekniğe uygun şekilde önemli direnç hattı seviyesinden dönüşleri sağladı. Tekrardan bu seviyeleri göreceğiz. Fakat e, nereye kadar göreceğiz? Şöyle <clears throat> kısa vadeli olayı anlatıyorum. Piyasa buradaki sıkışma hareketini e, yukarı yönlü hareketlerde sonuçlandırmak isteyecektir. Yani bu sıkışma hareketinin sonucunu yukarıya bağlayacaktır. Fakat e, buralarda ne olacak? Kısa vadede neler meydana gelecek? Öncelikle yatay ışında çizmek gerekirse bizim burada sekiz lira yetmiş sekiz kuruş seviyesinde bir direnç hattımız var. Kapanış grafiklerine göre sekiz lira yetmiş beş kuruş seviyesini ele alabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi burada asıl mesele kapanış grafiği. Kapanış grafiğinden bir iki, üç ya da beş kuruşluk dönüşler olabilir. Ardından tekrardan yukarı yönlü hareketlerini sergileyebilir. Yani burada yön her halükarda yukarı oluyor. Günlük baza geçtiğimizde bir küçük düşüş ardından tekrardan bir yükseliş meydana gelebilir. Ama benim beklentim direkt yukarı yönlü hareket olacaktır. Yani benim beklentim bu tabii ki de. Bir üç kuruşluk düşüş ardından hızlı bir şekilde yükseliş meydana gelebilir. Çünkü piyasa artık faizlerin düşmesini ele almak, bunu gündeme getirmek zorunda ve bunun fiyatlamasını yapmak zorunda. Fiyatlaması yapılmadı mı? Yapıldı elbet ama e, siyasi riskler artık e, kademeli şekilde bizi yukarıya dolar T L'de çekecektir. Şimdi <clears throat> burada bizim altın ve gümüş tarafındaki beklentilerimiz de değişti. Artık altın ve gümüş tarafında bir düşüş meydana gelecekse dolar T L tarafında gelmeyecektir. Ons tarafında gelecektir. Yani gümüş ons, ons altın, ons gümüş tarafında düşüşler meydana gelir. Ama ola ki altın tarafında bir düşüş meydana gelecekse e, oradaki düşüş hareketi kesinlikle birazcık yatay seyre benzer bir hareketin olacağını söyleyebilirim. Çünkü dolar artık altının ve gümüşün düşüş yönündeki hareketlerini desteklemeyecektir. Bunu söyleyebilirim.
Şahsen ben e, ons altın bin dokuz yüz elli seviyelerini bulduğumda ben altın almam. O seviyeden altın yerine, yani önermiyorum, kesinlikle önermiyorum. Altın yerine bir döviz çeşidi alabilirdim. Euro alabilirdim mesela. Hani çünkü artık faizlerin düşmesi hususunda kesinlikle o faizler düşürüldüğünde, o haber geldiğinde beklenti ne kadar o kadar da olsa yine dolar T L'de o haber geldiğinde yukarı yönlü hareketleri göreceğiz. Yani olay bundan ibaret. Artık sekiz lira elli dört kuruşun altını şu anda beklemiyorum. Bir haber meydana gelmediği takdirde, çünkü burası da bize artık bir destek görevi görüyor değerli arkadaşlar. Burası sekiz lira elli dört kuruş seviyesi. Bu seviyenin altına hareketler görmeyeceğiz. Yani neden bunu söyledim? Çünkü yani dolar endeksi tarafında da bakın buradan şunları kaldıralım öncelikle. Değerli arkadaşlar, dolar endeksinde de biz uzun zamandır e, yani düşük e, bir zaman diliminde çok zaman kaybettik ve burada e, alıcıların bulunduğu seviye, buradaki alıcıların bulunduğu seviyeyi bir önceden test etmiştik ve buradaki seviyeyi tekrardan test ettik. Yani artık burada bir sona varıldı. Büyük ihtimalle dolar endeksinde de yukarı yönlü hareketleri göreceğiz ve bu hareketin sergilenmesi hususunda biz dolar T L grafiğinde de yukarıda e, direnç hatlarının kırılmasını ve sekiz doksan beşlere bir hedef koymuştuk. sekiz doksan beş seviyesi. Yani buraya bir hedef koymuştuk. Buralara doğru hareketlerin sergileneceğini artık söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Bu seviye aynı zamanda, bakın şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bizim şöyle haftalık baza geçersek eğer, evet, haftalık bazda teknik gereği bu seviyelerin kesiştiği bir nokta vardı. Hani teknik açısından desteklenen e, F I B geri çekilmesi atıldığında sekiz doksan beş seviyeleri hedef haline geliyordu. Bu seviyeler uzak değil artık. Bakın bu seviyeler nereye denk geliyor? Yani evet evet olabilir. dokuz lira seviyeleri bile yani ne zaman olabilir? Yaklaşık iki haftada meydana gelebilir mi? Gelebilir. iki haftada dokuz liralarda görülebilir gibi duruyor. Yani görülür demiyorum ama öyle bir potansiyel var gibi duruyor. Düşüşünün de potansiyeli daha güçlü. Lakin artık temel açıdan desteklendiği için bu seviyeler artık olacak gibi duruyor. Yaklaşık iki hafta sonra bu tür seviyelere birazcık daha bu tür seviyelere yaklaşabiliriz diyebilirim değerli arkadaşlar. iki hafta olur, bir ay olur, burasını bilemem. Tabii ki de ülkeler arası ilişkilerle alakalı bir durum. Artık Biden ve Erdoğan arasındaki gerilimler bence artacak gibi duruyor. Yani yaz ayında bir miktar ortalık gerilebilir. Ardından tekrar bir düzelme meydana gelebilir. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Çünkü daha ilerisini beklemiyorum. Her zamanki yaz ayı daha fazlası olmaz zaten. Benim beklentim bu yönümde değerli arkadaşlar. Ben sizleri seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. O halde hoşça kalın değerli arkadaşlar.